Sanma ki gülüm bende ben kaldı. Gittiğin gün bendeki seni de götürdün. Deli taylar gibi hoyratça coşan, sana çarpan kalbimi de götürdün. İnanır sanma dönme bir daha geriye. Bıraktığın izler senden kalan hediye. Acılar içinde geçse de bütün ömrüm, sana olan duyguları da alıp götürdün. Günlerim yorgun, gecelerim yasta. İhtiyacım yok yüzüme gülen dosta. Güneşim sönmüş, ay ışığım hasta. Gözümden feri söküp de götürdün. Arafta kaldı gitti gençliğim. Mayın tarlası gibi oldu benliğim. Yüreğimi söküp benden sevdiğim. Dünyamı yıkıp mazimi de götürdün. Dünyamı yıkıp mazimi de götürdün.